Şarköy59 yapıştır. Bir de sen var bakayım. Şarköy 59.
59.
Yürü Mustafa Bey, şarköy 59.
Aynen.
59. Şarköy 59.
En büyük şarkı 59. Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Buradan ineceğim ya. Oradan giderken eve bakacaktım ama başka zamanda bakarız. Buradan ineyim. İkindi ezan okunuyor. Türkiye'de ezan sesi duyabiliyoruz da gurbette olan kardeşlerimiz ezan sesi duymaktan şu anda yoksunlar. Ve bazen ezan okunurken denk geldim eğer kuvvetliyse o zaman susuyorum ezan dinleyin diye. Orada da yolun ortasına köpek yapmış. Hadi diyor buradan yap. Keşke karşısına inseymiş. Şimdi buradan gidelim. Oradan karşımıza köpek çıkmazsa sevinirim. Ya buranın yolları biliyor. Hoş seni ya. Hoş. Hiç beklemediğim yerden geldi. Allah'ım ya, aklım aldı ya. Ben bu taraflardan sol taraftan bekledim, sağdan çıktı. Korktum valla.
İşte köpek hayvan ne yapsın yani, bulunduğu yeri koruyor. Sahiplenmiş, sınırlarını belirlemiş Marmara Sitesi. Köpek koşmazsa peşine sevinirim. Sessiz çıkalım da. Şu an köpek çıkmaz buralardan. Çok ıssız yerler şu anda buralar. Yaz sezonu olsa sorun yok da kış sezonunda problem. Şeye çıktık. Evet, yazın geldiğim, denize girmek için geldiğim yere çıktık. Oradan dönelim ya. Maceraya gerek yok şimdi. Başka zaman yine ilerlere kadar gideriz. Şu anda gitmesek, eve dönsek daha iyi. Bu aradan geldim, yukarıdan aşağıya. Ve ilk defa geldim ben bu aradan. Hava esiyor ama ya. Durma koçum, koş. Koş hadi. Bana doğru değil ama. Düz koş ha. Aferin. Buradan gelsek buralara geliyorduk herhalde. Höt! Dua! Tut seni gider.
Olsam kendime şeyim fazla olacak yani kontrol. Höt! Bak, bisikletten indiğim zaman geri adım atıyor bak. Avlıyor bana. Bisikletteyken avlıyor bunu. İndiğim zaman yok bir şey. Ya bisiklete gıcıklar. Avla avla. Açılırsın, sesin açılır. Öteki köpek de hemen yana gel desteğe. Destek kuvvetli. Onun işi o. Avlayacak. Buralarda yeni inşaatlar yapılıyor. Bir sürü yeni yerler yapıldı. Lakin Şarköy'de Atatürk Caddesi dışında bir tane düzgün caddemiz yok. Hep söylüyorum bunu. Ne plan var, ne proje var, ne düzgünlük var, hiçbir şey yok. 1987 yılında Antalya'ya gitmiştik parke döşemeye Bursa'dan. Da o zamanlar caddeleri belirlemişler. Sağlı solu bölünmüş yol. Ortaya da palmiye ağaçları. Dört! Hep bisiklet elimize mi çıktı burada? Ne oldu abicim? Ne istiyorsun? He? Sağlı solu bölünmüş yolları yapmışlar. Ortaya da palmiye ağaçlarını dikmişler. Yani yollar, caddeler ip gibi. Dümdüz. Ama gel gelelim. O bizim burada mümkün değil. 87 yılından bahsediyorum. Yıl 2022. Yani o yıllarda bile burada düzgün caddeler yapılmış olsa eminim şu yaşamış olduğumuz tarihe kadar Şarköy'de birçok eski binalar yıkılıp yeni yerler yapıldı. Hatta böyle boş tarlalar bile inşaata dönüştü. Onlar bile düzgün olur, ip gibi düzgün olur. Ya izliyorsun yurt dışında belgesellerde olsun ya da herhangi bir filmler olsun. Adamların sokakları, caddeleri dümdüz ya. Ama bizim burada maalesef mümkün değil. Orada binelim artık bisikletimize ya. İnşallah koşturan köpek çıkmaz bir daha. Bisikletle hareket etmeye devam etsem koşturacaklar eminim.
Hayvanlar kendilerine ya oyun istiyorlar, oyun arıyorlar ya da macera arıyorlar, ne diyeyim. Burada A101 daha önce geçtiğim zaman dilim içinde açıktı. Şimdi artık kapanmış. Bir tek burada Migros açık. O da ne zamana kadar açık olur? Kapanır mı? Bilmiyorum. Ara ara gelip gittikçe göreceğiz. Teyze kızı evini gör. Şöyle merkezden gideyim. Aralardan çok köpek çıkıyor. Hiç olmazsa merkezde rahat rahat gideriz. Gerçi ilaç atmış herhalde bir yere. Sırtında tulumbası. Bu giden arkadaş ya da abi meşhur Şarköylü poğaçacı Saim Usta. Saim Usta poğaçacı. Bilenler biliyor. Burada da var iki tane köpek yatıyor ama yatıyor sadece. Hareket eder mi bilmiyorum.
Esinti bol. Dönüş yolunda. Uzaklara gitme kuşum, gidersen bir gün olursun. Tın tın, tın tın. Oo merhaba. Allah'ım sana çok şükür ya. Bina birçok yeri tadilatta yıkılıyor, kırılıyor. Sağlamlama çalışmaları vesaire. Uzaklara balıkçılar açılmış.
Hadi yolumuzu değiştirelim. Rüzgardan biraz kurtulalım. İçeriden gidelim. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Bakıyorum burada balkonların ya da camların çoğu açık. Yani yaşayanlar var. Dediğim gibi emekliler gitmiyor yani. Eskiden gidiyorlar odun kömür muhabbetinden dolayı. Şimdi artık burada yaşıyorlar, gitmiyorlar. Evet, bugün salı. Salı pazarı var bugün. Burada. İleride yoğunluk artacak. Alternatif kaçacak yerimiz var mı? Ama pek yoğunluk olmayabilir yani. Hava biraz soğuk çünkü.
Sağdan mı soldan mı derken sağdan gidelim. Uşak abince hayırlı işler.
Eyvallah, sağ olasın.
850 numara arıyor. Müşteri hizmetleri. Bir hangi yerin müşteri hizmetleri ama salla gitsin. Nefret ediyorum artık o numaralardan ya. <coughs> İnternet taahhüt sürenizin sonuna gelmiş bulunmaktasınız. İşte gelecek zamlardan etkilenmemek için falan filan bir şeyler bir şeyler. Bire basın, ikiye basın. Basıyorum mahsus bire. İşte internet süreniz bitti. Diyorum kardeşim benim adresim neresi görünüyor orada? İşte Bursa. Kardeşim ben Bursa'da yaşamıyorum. Tekirdağ'da yaşıyorum. Sizin bilgileriniz yanlış. Türk Telekom kullanıyorsunuz diyor. Altyapısını kullanıyorsunuz diyor. Ama ben Türk Telekom'da kullanmıyorum. Abicim çok güzel yer durmuşsun ya. Vallahi billahi. Seni bekliyorum dayım. Neyse. Nerede oturuyorum ben? Bursa'da. Bursa'da oturmuyorum. Adresler değişmiş. Yani ellerindeki bilgiler belki 5-10 sene öncesinin bilgileri. O bilgiler doğrultusunda milleti kazıklama uğraşıyorlar, kandırma uğraşıyorlar. Yani TürkNet kullanıyorum. Ben TürkNet'te zaten taahhüt olayı yok. Yersen. Yersen seni çok güzel kandıracaklar işte. Bir bitmediler yani. Ben numaraları kara listeye alıyorum, engelliyorum. Ben engelledikçe her gün başka numaradan arıyorlar ya. Nasıl bir şeyse bu, anlamadım gitti. İnternet taahhüt süresi sona gelmiş bulunmaktasınız.
İnsanı bıktırıyorlar yani. Aranmamak için de ikiye basın, üçe basın dese ya. Basalım bir de aramayın bizi. Rahatsız etmeyin. Şöyle gidelim, ekmeğimizi de alalım. Çok fazla dolaşmanın bir anlamı yok. Havalar normal. Zaten tam iyileşemedik. Burnumuz akıyor. Kasap hayırlı işler. Nerede?
Aşağıda yemek yiyor.
Nerede yemek yiyor?
Aşağıda.
E bu adam hep yemek yiyor. Bir kere de dükkanda dursun ya.
Ne zaman gelsek öyle abi. Ne yapacağız?
Şansı yok şansı.
Vallahi öyle abi.
Hadi dayıcım. Hadi merasime gitmeyelim. Hızlandır biraz. Aslında var ya, trafiği hiçbir yerde yok. Yazın ayrı bir dert, kışın ayrı bir dert. Aman Cemal'im.
Evet.
Şu aradan kaçalım da. Böyle kısa bir şarkı turu yaptık. Buraya kadar videomuzu izlediyseniz bir beğen tuşuna basarsınız artık. Bir kontrol edin kanalımıza abone misiniz, değil misiniz? Onu da bir görün. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bir zahmet. Kardeşinizi sevindirin. Bak soğukta millet evinden dışarı çıkmaz oturur. Ben dolaşıyorum. Neyse videomuzu burada bitireyim de kaza yapmayalım. Bağır bakayım. Helal sana. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitireyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun lütfen. Şarkıdan hepinize sevgiler, saygılar olsun. Hoşça kalın.